Evet, şu anda da Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Ekrem İmamoğlu ile birlikteyiz. Bugün Sultanbeyli'deydi. Sultanbeyli'ye gezdi. Vatandaşları selamladı ve beraberinde esnaflarla bir araya geldi. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Öncelikle ilçemize de hoş geldiniz. Bugün e, sağ oldukça sıcaktı size karşı.
Başarılar dilerim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, son değerlendirme alabilir miyiz bugün?
Ee, bir, insanların inanılmaz bir e, ilgiye muhtaç olduğunu gördüm. Sıcaklığa e, dönük bir e, böyle hani alakayla karşılaştık ve e, şunu hissettim ki aslında e, birleşmemiz, buluşmamız, e, güzel bir hedefe yürümemiz için hiçbir engelimiz yok. E, İstanbul'da aslında bir enerji arıyor. E, yeni bir e, yönetim anlayışı arıyor. Bunu hissettim. Kadını, genci, erkeği, herkes aynı koşulda. Siyasi ayrımcılık yapmaksızın Sultanbeyli'nin sorunlarını bilerek ve onlara çözüm üreterek, İstanbul'u bütünleştirerek, İstanbul'un e, her yaşayanını, her insanını yönetimin bir parçası yaparak İstanbul'daki birçok sorunu çözebileceğimize olan inancımız tam. Sultanbeyli hemşehrilerim bunu kuvvetlendirdi, güçlendirdi. E, açıkçası biz Sultanbeyli'de gerçekten değerli bir sürpriz bekliyoruz. E, yani hem İstanbul'a dönük vereceği mesajda hem de Sultanbeyli'deki değişimle bir sürpriz bekliyoruz. Bunu hissettim. E, güzel işler olacak. Güzel çalışmalar yapıyor ilçe başkanlarımız. İnşallah hem adaylaşma hem daha sonrası e, güzel neticelere gebe diyorum. E, Sultanbeyli'nin sorunlarını çözecek anlayış biziz. İnsanca yaşam, doğası, yeşili, içindeki çocukların hayata tutunması, gençlerin iş bulması, istihdam ortamlarının yaratılması, meslek edinmeleri, tüm konulara dokunacak yönetim bizim anlayışımızdır. Değerli Sultanbeyli hemşehrilerim bizi takip etmeye devam etsin. Muhtarım nasılsınız? Nasıl keyfiniz, yaramazlık yok? Amin. Ee, bunu şunun için yaptık. Bir e, yani muhtarlara özel bir sevgimiz değil. Tabii ki var ama esas olan aynen dediğiniz gibi demokrasinin başladığı yer. Ve ben onlara diyorum ki cesur yürek, cesur insanlar.
Aynen, aynen.
Çünkü hiçbir partisi olmaksızın e, aynen öyle çıkıyor.
Sadece kimliğini ve yüreğini ortaya koy. He.
Diyor ki ben adayım.
Ben, beni bu şekil kabul eden bana oy versin.
E, aynen öyle.
He.
Bir başka husus, herkesten oy istiyor.
Evet, herkes.
Kişiliğine, kimliğine oy istiyor. İnsanlar itibar gösteriyor, seçiliyor.
Kazandığımız zaman muhtarlar bilhassa diyoruz ki bütün herkes bize oy verdi.
Aynen öyle.
Ama kaybettiğimiz zaman diyorsun ki kardeşinden de şüpheleniyorsun.
O ayrı, tamam. <laughs> Tamam.
Bu da bana oy vermedi diye.
O, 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 Tamam, o, o işin muhasebe kısmı, haklısın.
Bu da
O zaman ikimiz de kazanacağız nasılsa, kazananları konuşalım, tamam.
devam ediyor. İnşallah Allah hakkımızdan hayır, hayırlısı olsun.
Hayırlısı tabii tabii.
Allah hakkımızdan hayırlısını nasip etsin.
Bizim, bizim ahlakımızın e, güzel cümleleridir. Nasipse, hayırlısıysa olsun deriz ya.
Evet. Amin. Evet.
Hani bizim ahlakımızın güzel temennileridir bunlar. Kesinlikle öyle. Sağ olun, çok teşekkürler. Hepimize inşallah. Beylikdüzü'nde ya. Ne güzel. Gezmeye mi geldin? Öyle mi? Ne mutlu bana, bak hemşerimi de gördüm burada. <laughs> Tamam, gezmeye mi geldin?
Hayırlı olsun inşallah.
Biliyor musun?
Ya ben de seni, sen de benim kalbimi sıktın yavrum.
Oh, sağ ol.
Yolu açık olsun.
Sağ ol anam benim, sağ ol. Teşekkür ederim.
İnşallah gittiğin yoldan şah bulun yavrum.
Çok sağ ol. Tamam, sağ ol anam. Üşümüş elleri biraz.
Sizi çok merak ediyorum da yakından gör.
Evet, ne güzel. Okul var mı bugün?
Televizyondan gördüğüm amca diyor.
İyi mi? Okul iyi mi? Karnı az kaldı mı? Yiyor karnı. İyi mi? Her şey yolunda mı? Hadi bakalım. Hadi Allah bağışlasın. Bravo.
Burada insanları, sermayesi olmayan esnafları bir iş imkanı sunuyorsunuz.
Aynen öyle. Zaten maliyeti dedim, kar demedim farkındaysın. İyi günler olsun. İyi pazarlar dileriz.
Kanını da görmez.
<laughs> Sağ ol.
Otobüse bindim mi rahat bineceğim. Yolda yürürken rahat yürüyeceğim.
Allah razı olsun.
Başka ekmek mi isteyeyim ondan?
Sağ ol, var olasın.
Ekmeğim
Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyi misiniz? Kolay gelsin. Başarılar dileriz. Merhaba, nasılsınız? İyi alışverişler. İyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Hemşerim sen nasılsın?
Sağ ol. Dolaşıyoruz böyle, turluyoruz.
Ne güzel yapıyorsun.
Eyvallah, sağ olasın. İnşallah mahcup olmayız.
Ne ikram edelim? Vaktimiz yok ama.
Çok sağ ol. Bir şoförler odasına gidiyoruz. Merhaba, nasılsınız? Yani affedin. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsınız? Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. Eyvallah. Merhaba. Olsun olsun. on altı milyona yakın insan. Huzur içinde yaşamamız lazım.
Başına yer ver de sesimi
Keyifli yaşamamız lazım. Bir başkasının sorunu beni ilgilendirmiyor deme şansına sahip değiliz. Çünkü bazen sorunlar öyle birbirini tetikliyor ve bazen öyle çözümsüz hale geliyor ki Allah korusun şehir bir kaosa dönebilir. E, bu şehrin heyecana ihtiyacı var. Bu şehrin çözümlere ihtiyacı var. Şoför esnafımızın da var. Minibüsçüsü, e, otobüs esnafı, taksicisi, hatta kamyoncusu veya servis şoförleri dahil, servis esnafı dahil diyoruz. Bu masamız e, içinde tabii ki bilim insanları da var, uzmanlar da var ama esas olan biz yöneticilerimizi tek tek davet edip fikirlerini alıyoruz. Genel bakıyoruz, sonra daha özelde bakacağız.
Hmm.
Ama bir anlayışımız var. Bundan asla vazgeçmeyeceğiz. Bunu bütün hemşerilerimiz, bütün dostlarımız bilsin. Evet.
Ne var ne yok? İyi misin? Bol şans. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ekrem İmamoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı. Lütfen takip edin. Gençler için çok güzel şeyler söylüyor. Geldim. Afiyet olsun. İyi misiniz? Ekrem İmamoğlu ben. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Sağ olun. Desteğiniz de iyi olsun inşallah. Afiyet olsun.
Herkes ticaret odasına nasıl kayıt oluyorsa esnaf odasına, şoför odası, pazarcı odası. E, Sultanbeyli'nin tek oda vardı. O da Birleşik Esnaf Sanatkarlar Odası.
Mesela bu direnç oluşmadığı için belki de bu örgütlü yapı daha kuvvetlenemediği için bu kadar boşluk buldu alışveriş merkezleri.
Kurumlarla beraber ilişkiler tam sağlanamadı efendim. Böyle eskiden ben hatırlıyorum Sözen döneminde İstanbul'da e, esnaflarla ilgili başkan yardımcımız vardı.
Evet, evet.
Sıkıntılarımız olduğu zaman ona gider, ona derdimizi anlatabilirdik. Ve esnaf daha çok güçlüydü. Ama o ortadan kalkınca herkes biraz da siyasi akrabayı onun yanına gitmeye başladı.
Ne yazık. Ne yazık.
Biraz öyle sıkıntılarımız var. Ama ne demek bu?
Başkanım yorulma.
Öyle şey mi olur?
Sen de.
Öyle şey mi olur başkanım?
Tamam. Efendim başarılar. Hep beraber inşallah. Başarılar dilerim. Kolay gelsin. Yolunuz açık olsun. Başarılar.